Öyle bir değersizleştirmeye uğradık ki iyiler kötü, kötüler iyi olarak biliniyor Türkiye'de. Bugün Türkiye'de göya böyle aklı bir şeye eriyormuş gibi e, konuşan insanların çok çok kullandıkları tabirlerden birisi ezber bozmak. Ve bu ezber bozma lafını çok böyle makbul bir şey, yani ben senin ezberini bozdum ya da senin ezberin bozuldu değil mi falan bir yandan alay etmek falan gibi. Bu bizi millet olarak değersizleştirmenin bir tezahürü. Ezber bozmak iyi bir şey değildir. Ezberin bozulması kötü bir şeydir. Çünkü biz Kur'an'ı ezberlemiş bir milletiz. Ve ezberimizin bozulması demek değersiz hale gelmemiz demektir.